Alttaki örneğe bakıyorum tekrar. Burada yaşamak, düşünmek, kirletmek, yine yaşamak, düşünmek, deyip başlamak fiillerini gördüm. Burada düşünsem de şart kipi olduğu için eledim. O bir fiilimsi olamaz arkadaşlar. Yine alttakini de eledim. Başlıyorum'a baktığımda şimdiki zamanı gördüm, eledim. Kalanları olumsuz yapabiliyorsam eğer, kalıcı ad değillerse bunların hepsi fiilimsi oluyor. Yaşamak, yaşamamak. Kirletmeden zaten olumsuz. Yine alttaki yaşamak, yaşamamak, deyip demeyip şeklinde gösterebilirim. Bu benim isim fiilimde, hatırlayın. Kirletmedene baktığımda buradaki en büyük sıkıntı bu madan meden yapısını arkadaşlar zarf fiilde olumsuz olarak görmek zorundasınız. Olumlu görürseniz eğer olmaz. Bunu ileride tekrar karşılaştırma olarak anlatacağım. Burada yine isim fiilim var. Deyip zarf fiil eki direkt yazıyorum altına. Kirletmeden de yine onu da yazayım. Zarf fiil olarak karşıma çıkıyor. Diğerine bakıyorum. Burada yine <clears throat> yazacağım var. Başlayınca var. Havalanıp var. Kat ettikten var. Başka da göremedim zaten. Çünkü her yıl yeniden yazacağım onu dediğimde arkadaşlar onu yeniden yazacağım şeklinde düz cümle de yapabilirsiniz bunu. Bunun kip eki olduğunu, yani gelecek zaman eki olduğunu anlayabilirsiniz. Bunu eledim. Soğuklar başlayınca yazacağım diyor. Bu ne zaman sorusuna cevap veriyor arkadaşlar. Yani bir zaman zarfı. Aynı zamanda bir zarf fiil. Başlamayınca şeklinde olumsuz da yapabilirsiniz. Havalanıp yine ekimi gördüm. Zarf fiil. Kat ettikten sonra diyor arkadaşlar. Burada dık dik ekini görüyorum zaten. Bu da yine benim sıfat fiilim olarak karşıma çıkıyor. Devamına bakıyorum. Burada alı eli örneğine bakacağız. 100 yıl oldu yüzünü görmeyeli şeklinde alı eli ekini gördüm ve zarf fiil dedim. Alttaki örnekte her çiçeği koklayarak içeriye girdi. Girdi eylem. Eylem olmasının sebebi kipeki alması. Eledim. Nasıl girdi? Koklayarak. Durum zarfı diyebilirsiniz. Ekini de gördüm ve zarf fiil dedim. Alttakine bakıyorum. Yol alıyordu. Bu bir eylem. Nasıl sorusuna yine cevap verir. Durmaksızın. Burada da yine maksızın ekini görüyorum.
Zarf fiil. Hiç yorulmadan diyor arkadaşlar. Yine nasıl sorusuna cevap verir. Durum zarfı olur kendisi. Bu da bir zarf fiil örneği. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime. Burada titrerim derken arkadaşlar titremekten titrer, bu geniş zaman eki, yani bir kip eki. Bunu eledim. Baktıkça'ya bakıyorum. Dıkça dikçe ekini gördüm arkadaşlar. Ve yine zarf fiil adını verdim. Alttaki örneğe bakıyorum. Ölürcesine isteyen beklemez, sadece umut edermiş bir gün affedilmeyi. Burada ölürcesine, casına cesine ekini görüyorum. Zarf fiil. İsteyeni hatırlayalım. Sıfat fiil. Beklemez. Fiilleri olumluya çevirerek incelerseniz daha doğru bilgi elde etmiş olursunuz. Beklemezi çevirirsem eğer bekler şeklinde çevrilir ve geniş zaman 2 aldığını görürüm arkadaşlar. Bu geniş zamanın olumsuzu. Kipeki olduğu için eledim. Umut edermiş derken arkadaşlar yine kipeki olduğu için eledim. Bir gün affedilmeyi diyor arkadaşlar. Burada bakın mame ekini gördüm. Bu bir isim fiildir. Fiilimsiler fiilden isim yapım eki olduğu için geldikleri sözcükleri türetirler arkadaşlar. Ama basit sözcüklere geliyorlarsa onları türetirler. Buradaki gibi birleşik bir sözcüğe geliyorsa eğer orada da birleşik sözcükler üzerinde fiilimsi yaptıklarını görürsünüz. Yani bütün fiilimsi olan sözcükler türemiş değil, birleşikte olabilirler. Sözcüğü iyi incelemeniz gerekiyor. Örneklere devam ediyorum. Siz buradayken bize bir şey olmaz. Bu yine geniş zaman olumsuzu. Eledim arkadaşlar. Buradayken sözcüğünün keni görünce lütfen buna zarf fiil demeyin. Çünkü eyleme gelmemiş arkadaşlar. Bir zamire gelmiş. O yüzden bunu eliyorum. Bu bir zarftır. Ancak zarf fiil değildir. Buna dikkat edin. Ders çalışırken disiplinimi asla bozmam. Yine geniş zaman eledim. Ne zaman bozmam? Çalışırken işte fiile gelen bu ken arkadaşlar zarf fiil olur. Açken kimse yanıma yaklaşmasın cümlesine baktığımızda buradaki aç yine isim olduğu için bu bir fiilimsi olamaz arkadaşlar. Alttaki örneklere dikkat edelim. Aldığında bana haber ver. Aldığında hangi özellikler var? Yapı olarak birbirinin aynısı olan ancak biri sıfat fiil, biri zarf fiil olan iki tane fiilimsi görüyoruz. Farkını nasıl anlayacağız? Hangisi zaman anlamı taşıyorsa o benim zarf fiilim olacak arkadaşlar. Yani ne zaman sorusunu sorarak bunu görebilirsiniz. Ne zaman haber ver dedim. Aldığında diye cevap geldiği için bu benim zarf fiilim oldu. Alttakine bakıyorum. Aldığında hangi özellikler var dediğimde burada aslında kastedilen Aldığın üründe hangi özellikler vardır? O yüzden bu bir sıfat fiildir. Bu sıfat fiile baktığımda da peşinde bir isim olmadığı için arkadaşlar bu bir adlaşmış sıfat fiil örneğidir. Bunlara lütfen dikkat edin. Doyasıya gezdikten sonra biraz dinlenmek istedim. Burada doyasıya asıya ekini gördük arkadaşlar. Yine zarf fiil. Bazı sözcükleri bağ fiil ile karıştırmamalıyız. Buraya dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Burada başka şeylerle ilgilenmeden çalışmalısın. Burada madan meden eki olumsuzluk anlamı katarsa, yani oradaki m olumsuzluk anlamı katarsa zarf fiildir. Diğer durumlarda zarf fiil değildir arkadaşlar. Buraya bakıyorum ve zarf fiil olduğunu görüyorum arkadaşlar. Çünkü olumsuzluk anlamı katmış. Değil mi? Alttaki örnekte bu konuşmadan bir sonuç çıkmaz dediğimde arkadaşlar, bakın buradaki ma olumsuzluk anlamında olmadığı için bu bir zarf fiil değil, bu bir isimdir. Lütfen buna dikkat edin. Diğer bir notumuz, dimi ile kurulan gruplar zarf fiil oluşturur diyor. Bu zor sorularda karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bir ışık gördü mü içi içine sığmazdı. Sığmazdı eylem. Ne zaman sığmazdı? Bir ışık gördü mü şeklinde gelirse arkadaşlar bu bir zarftır. Bunu anlamını karşılayacak bir fiilimsi yazabilirsiniz. Görünce şeklinde bakın. Bu anlamı karşıladığı için bu sözcüğe ben zarf fiil diyebiliyorum. Lütfen buna dikkat edin. Zarf fiiller yüklem de olabilirler. İsim fiiller gibi, sıfat fiiller gibi. Sıfat fiiller adlaşmış sıfat fiil olarak yüklem olabiliyorlar. Bunu unutmayın. Yine zarf fiilleri de yüklemlerde görebilirsiniz. Alemde gündüz gönlümüze işkencedir. Bence bayram ufukta gün bitincedir. Buraya baktığımızda arkadaşlar bitincedir yüklem ve ınca ince ekini gördüm. Ve bunun zarf fiil olduğuna karar verdim. Burada dikkat etmem gereken, bakın ek eylem alarak yüklem olmuş. Çünkü fiilimsiler sadece ek eylem alarak yüklem olabilirler. Bunu unutmayın. Konumuz buraya kadar. Şimdi birkaç örnek üzerinde hepsini fiilimsileri bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Yine başta yaptığımız sistem gibi eylem olabilecek sözcükleri, fiilimsi olabilecek bütün sözcüklere bakıyorum arkadaşlar.
Doğmadan çıkacaksın, tutmanın, bekleyenin, varmış, aldırma şeklinde. Gün doğmadan olumsuzluk anlamı kattığı için arkadaşlar bu bir zarf fiil. Lütfen buna dikkat edin. Olumsuzluk anlamı katmazsa olmaz. Daha deniz bembeyazken, bu bembeyazkendeki ken olmuyor çünkü isme gelmiş. Lütfen buna tekrar değinelim, dikkat edelim. Çıkacaksın yola dediğimizde bu gelecek zaman eki, yani bir kip eki olduğu için fiilimsi değil. Tutmanın arkadaşlar burada mame ekini gördüm. O yüzden direkt yazıyorum. İsim fiil. Geride bekleyenin varmış aldırma. Burada bekleyen an ekini gördüm arkadaşlar. Burada bekleyenin dediği için kendisinden sonra isim gelmediği için adlaşmış sıfat fiil olduğuna karar verdim. Varmış zaten mış isme gelmiş arkadaşlar. Fiilimsi olamaz. Aldırmaya baktığımda da emir kipini görüyorum. Yani kipeki aldığı için fiilimsi olamaz. Eliyorum. Alttaki örneğe bakıyorum. Ne zaman seni düşünsem. Düşünsem de S şart kipini gördüm. Eledim. İçmeye bakıyorum. Burada mame ekini gördüm arkadaşlar. Ve isim fiil dedim. Tekrar hatırlatayım. İsim fiiller isim çekim ekini alabilir. Bu bir AE yönelme hal ekidir arkadaşlar. İnmekten iner olmuş. Bu bir kip ekidir. Geniş zaman ekidir. Eledim. Çayırları büyürken görürüm diyor. Keni gördüm arkadaşlar. Zarf fiil olduğuna karar verdim. Görürüm de yine geniş zamanı gördüm. Kipeki almış. Eledim. Son örneğimizde yine giren, olarak, kuran, yaşayışlarındaki oldum, daha doğrusu hayran oldum şeklinde 5 tane fiil ya da fiilimsi olabilecek sözcüğümü buldum arkadaşlar. Giren direkt eki üzerinden de bakabilirsiniz. Sıfat fiil, olarak, zarf fiil, kuran yine sıfat fiil, yaşayış, yaşamaktan yaşayış arkadaşlar. Yine benim isim fiil ekimi almış, isim fiil. Hayran olduğuma baktığımda kip ekini almış. O yüzden eledim. Evet, dersimiz buraya kadar. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.